Merhaba, kainatın sırları, yaratılışın o büyük gizemi, İnsanlık hep bunu çözmeye çalıştı, değil mi?
Evet, bu çok eski bir arayış.
İşte bugün Bediüzzaman Hazretlerinin penceresinden Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Hani o kainatın tılsımını açan anahtar olarak gördüğü kitaba.
Elimizdeki metinde sözlerden on üçüncü sözün ilgili bölümleri.
Aynen. Amacımız da Üstad Hazretlerinin Kur'an hakikatlerinin nasıl böyle iç içe, e, adeta sarmal bir şekilde açıkladığını sizinle beraber adım adım izlemek.
Hı hı. Yani burada Üstad Hazretlerinin sadece Kur'an ne diyor ona değil, nasıl diyor o üsluptaki mucizeviliğe, e, içindeki o derin ahenge, özellikle de tenasüp dediğimiz kavrama odaklandığını göreceğiz.
Harika. O zaman ilk adımla başlayalım mı? Üstad Hazretleri şöyle diyor. Aynen onun gibi Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın dahi hakikati mümkinata dair beyanat-ı furkanisi o kadar tenasübü muhafaza etmiş.
Evet, burada durup bakmak lazım. İki kilit nokta var.
Nedir onlar?
Biri hakikati mümkünat, diğeri de o meşhur tenasüp.
Tamam. Hakikati mümkünat ne demek oluyor Üstad Hazretlerine göre?
Şöyle ki, var olan, yani yaratılmış her şeyin gerçeği, bütün kainat, zerreden, hani en küçük atomdan güneşe kadar, dünyanın başından ahiretin sonuna dek uzanan o muazzam tablo.
Anladım. Peki ya tenasüp?
İşte o da bu devasa gerçeğin, bu hakikati mümkünatın, Kur'an'da anlatılırken korunan o inanılmaz uyumu, oranı, dengesi. Yani ilk vurgu şu, Kur'an, yaratılışı anlatırken müthiş bir ahenk sergiliyor.
Ve bu ahenk o kadar güçlü ki hemen sonraki cümlede diyor ki Üstad Hazretleri, bütün muhakkikler Kur'an'ın tasvirine maşallah, barekellah deyip tılsım-ı kainatı ve muamma-i hilkati keşfe fetheden yalnız sensin ey Kur'an-ı Hakim demişler.
Evet.
Yani muhakkikler, o derin araştırıcılar bile şapka çıkarmışlar.
Aynen öyle. İşte bu hayranlık, yani o maşallah demeleri, tam da bir önceki adımda konuştuğumuz o tenasüpten, o kusursuz uyumdan kaynaklanıyor Bediüzzaman Hazretlerine göre.
Yani ilk noktadaki tenasüp, bu ikinci noktadaki ikrara sebep oluyor. Bağlantı bu mu?
Kesinlikle. Kur'an'ın yaratılış gerçeğini, hakikati mümkünatı, bu kadar dengeli, tutarlı sunması, aklı esas alan bu muhakkikleri bile ikna ediyor. Onlara, evet kainatın sırrını çözen budur dedirtiyor. Bir keşif ve fetih olarak görüyorlar bunu.
Çok ilginç. Şimdi bir benzetme geliyor sanki. Valillahil meselil âlâ diyor.
Evet, temsilde hata olmasın diyerek,
Esma ve sıfat-ı ilahiyeyi bir şecere-i tuba-i nur hükmünde temsil edelim ki. Yani Allah'ın isimlerini, sıfatlarını nurani bir cennet ağacı gibi düşünelim diyor bunda.
Metnin başka yerlerinde şecere-i hilkat denir ona.
Evet, hatırlıyorum.
Şimdi ise o yaratılışın ardındaki ilahi gerçeklikler, yani Allah'ın isimleri ve sıfatları başka, nurani bir ağaca, şecere-i Tuba-i Nur'a benzetiliyor.
Buradaki bağlantı ne peki? Neden ikinci bir ağaç?
Bağlantı şu, nasıl yaratılış ağacında bir uyum, bir tenasüp vardıysa, şimdi de ilahi isim ve sıfatların anlatıldığı bu nurani ağaçta da benzer bir uyum aranacak. Konu daha derinleşiyor, ilahi alana taşınıyor.
Anladım ve dediğiniz gibi oluyor galiba. Çünkü devamında şöyle diyor Üstad Hazretleri. O hakikati nuraniyeyi bütün dal ve budaklarıyla o kadar tenasüple beyan etmiştir ki. Yine tenasüp.
Evet, işte bu çok kritik. Yine aynı anahtar kelime. Bediuzzaman Hazretleri burada şunu vurguluyor. Kur'an sadece yaratılmış alemi, hakikati mümkinatı anlatırken değil, aynı zamanda o sonsuz ilahi isim ve sıfatlar alemini, hakikati nuraniyeyi açıklarken de aynı kusursuz uyumu yani tenasübü gözetiyor.
Yani argüman genişledi. Önce yaratılışta uyum dedik, şimdi ilahi sıfatlarda da aynı uyum var diyoruz. İkisi de tenasüple anlatılıyor.
Aynen öyle. Tutarlılık vurgusu iyice pekişiyor. İlk adımda gördüğümüz ahenk şimdi ilahi sıfatların anlatımı için de geçerli kılınıyor.
Peki bu durum karşısında sadece akıllı araştıranlar mı, yani muhakkikler mi etkileniyor?
Hayır, işte ilginç olan o. Sadece onlar değil. Üstad Hazretleri devam ediyor. Bütün ehli keşf ve hakikat o beyanat-ı Furkaniye'ye karşı Subhanallah deyip,
Sübhanallah.
ne kadar doğru, ne kadar mutabık, ne kadar güzel, ne kadar layık diyerek tasdik ediyorlar.
Yani manevi keşif ehli, kalbiyle görenler de aynı noktada.
Kesinlikle. Daha önce aklı temsil eden muhakkiklerin maşallah dediğini gördük hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi ise kalbi ve manevi tecrübeyi temsil eden ehli keşfin Sübhanallah diyerek aynı hakikati, yani Kur'an'ın hem yaratılışı hem de ilahi hakikatleri anlatırken sergilediği o mükemmel uyumu, o tenasübü tasdik ettiğini söylüyor Üstad Hazretleri.
Yani akıl ve kalp aynı noktada buluşuyor bu tenasüp sayesinde. Önceki tüm adımlar da bu tasdike bir zemin hazırlamış oluyor aslında.
Aynen öyle, sarmal yapı burada da kendini gösteriyor.
Peki bu kadar genel bir uyumdan bahsettik. Bunun daha somut, elle tutulur bir örneği var mı metinde?
Var var. Üstad Hazretleri hemen imanın ve İslam'ın şartlarına geçiyor. Diyor ki, imanın erkanı sittesi, İslamiyet'in erkanı hamsesi.
Yani imanın altı şartı, İslam'ın beş şartı.
Evet, bunlar diyor aralarında hüsnü tenasüp ve kemali münasebet ve tam bir muvazenet muhafaza edildiğine delil.
O Kur'an-ı Cami'nin nusus, çıkan şeriat-ı kübra-i İslamiye'nin kemali intizamı.
Yani imanın ve İslam'ın şartları arasındaki o içsel uyum, denge, bu mu delil?
Tam olarak bu. Argümanın somut delili bu nokta. Üstad Hazretleri diyor ki, imanın ve İslam'ın temelleri arasındaki bu içsel tutarlılık, bakın yine hüsnü tenasüp, kemali münasebet, muvazenet gibi kelimeler kullanıyor bu Kur'an'ın genelinde. Yani hem yaratılışı, hakikati mümkünatı, hem de ilahi sıfatları, hakikati nuraniyeyi anlatırken gördüğümüz o büyük ahengin, tenasübün bir yansıması ve kanıtıdır.
Anladım. Yani somut uyum iddiası dinin temel pratiklerindeki somut uyumla destekleniyor. Tüm önceki adımlar, yaratılış, ilahi sıfatlar, muhakkiklerin ve ehli keşfin tasdiki, hepsi bu somut örnekle bir nevi taçlanıyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Aynen öyle, sarmalın son halkalarından biri gibi.
Peki tüm bu adımlardan sonra Üstad Hazretleri nasıl bir sonuca varıyor?
Şöyle bağlıyor. Demek oluyor ki, beyanat-ı Kur'aniye, beşerin ilmi cüz'isine müstenit olamaz. Yani Kur'an'daki bu açıklamalar insanın o sınırlı bilgisine dayanamaz diyor.
O zaman neye dayanıyor?
Belki bir ilmi muhite istinad ediyor. Bir zatın kelamıdır. Yani her şeyi kuşatan, sınırsız bir ilme dayanan bir zatın sözüdür ancak.
Ve hemen arkasından bir ayet hatırlatıyor, değil mi?
Evet, Kehf suresinin başından Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivaca. Yani kendisine kitabı indiren ve onda hiçbir eğrilik kılmayan Allah'a hamdolsun.
O ayetteki eğrilik kılmayan, ivacan ifadesi.
İşte o ifade tam da bu sarmal boyunca takip ettiğimiz o mükemmel dengeyi, tutarlılığı yani tenasübü ve muvazeneti ilahi düzeyde teyit ediyor Üstad Hazretlerine göre. Özetle Kur'an'daki bu kusursuz katmanlı uyum, onun kaynağının beşerüstü, her şeyi bilen, ilmi muhit sahibi bir zat olduğunu gösterir diyor. Bütün argüman bu sonuca bağlanıyor.
Gerçekten çok katmanlı bir bakış açısı. İşte Bediüzzaman Hazretleri'nin on üçüncü sözdeki bu ifadeleriyle Kur'an'ın kainatın sırlarını açarken sergilediği o muazzam içsel uyumu, dengeyi yani tenasüp kavramını adım adım birbirine bağlayarak ele almaya çalıştık.
Evet, temel çıkarım şuydu belki de, Üstad Hazretlerine göre Kur'an'ın sunduğu bu bütüncül, dengeli ve hani kendi içinde çelişmeyen tablo, varoluşa, yaratıcıya, yaşama dair kurduğu o köprüler, onun kaynağının insanüstü ve her şeyi kuşatan bir ilim olduğunun güçlü bir işareti.
O zaman dinleyicilerimize şöyle bir soruyla bitirelim.
Eğer Kur'an, Üstad Hazretlerinin işaret ettiği gibi görünenle görünmeyen, yaratılanla yaratan arasında böylesine hassas bir ahengi, bir tenasübü ortaya koyuyorsa, siz bu bakış açısıyla kendi hayatınızda, etrafınızdaki dünyada veya belki kendi iç dünyanızda hangi gizli uyum ve denge örüntülerini fark edebilirsiniz acaba?
Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten. İzninizle bu derinlemesine incelememizi Üstad Hazretlerinin sıkça yaptığı ve çok sevdiği bir dua ile bitirelim. Allahümme ya munzilel Kur'an, bihakkil Kur'an ve bihakki men unzile aleyhil Kur'an, navvir kulubena ve kuburana binuril imani vel Kur'an. Amin ya musta'an.
Amin.